Adım Tijan Büyükbaş, yaşım 52. Bentonitle tanışmamla ilgili şunları söyleyebilirim. 2016 yılında dizlerimle ilgili bir sıkıntı oldu sol dizimde. Bir süre fizik tedavi gördüm. Yürümeye başladım hani normal şeyimi tam sürdüremiyordum. Hani 60-70 şeklinde bacağımı dizimi kullanabiliyordum. O arada e, tekrar bunun tedavinin üzerine bir kere üzerine düştüm. Düştükten sonra e, tekrar sıkıntılarım başladı. O arada da e, bizim e, oturduğumuz sitedeki bir şey grubunda, Facebook grubunda ile ilgili kullanmış birinin yorumunu, paylaşımını görünce e, bentonitle tanışmış oldum. E, Hamit Bey ile irtibata geçtim. Bana işte dizimi e, hem sürerek hem bu şeyi içerek kullanmamı önerdi. O sürede kullanmaya başladım. Bu arada da Hamit Bey şey sohbet arasında şey de söylemişti. Hani hastalığın şen, e, iyileşen hastalardan bahsedince tiroid e, nodüllerinin de küçüldüğünü. Ben de o sırada tiroid ile ilgili e, kontrol altındaydım. Haşima hastası olmam dolayısıyla ve e, tiroidimde de bir nodül vardı ve bu nodülü e, bir santimden biraz büyük olduğu için doktor biyopsi yapmak istemişti. Ben e, Hamit Bey'le konuşmamdan sonra e, bentoniti hani kullanayım eğer bir şey olmazsa e, yararı olmazsa ondan sonra biyopsi yaptırım diye doktorumla bu şekilde konuştum. O da kabul etti. Yaklaşık bir, bir buçuk ay kadar e, o dizim hasta olduğu dönemde e, içerek de kullanmaya başladım. İşte dizime de kullandım sürerek. Ee, bir buçuk ay gibi bir zaman süresinden sonra dizim yüzde 90 iyileşti. Yani mucize gibi bir şey oldu bu. Ee, yani çömelmiyordum, e, namaz kılamıyordum vesaire, yürüyemiyordum, merdiven çıkamıyordum, inemiyordum. Bunların hepsi düzeldi. Ee, o arada tiroid kontrolüm gelmişti. Yani haşmatta ilaçlarını kullanıyordum bir yandan. Doktora gittim tekrar bir ultrason çekmek istedim biyopsi için. Ondan sonra ultrasonda şey çıkmadı. Daha evvel görülmüş olan nodül ile rastlanmadı. Hani ben bunu daha sonra doktoruma da sordum yani nasıl olabiliyor hani ben bentonit içtim buna bağlıyorum hani bir buçuk ay gibi bir sürede bu nasıl e, yok olabildi diye. İşte yalancı nodül olabilir dedi şey olabilir dedi e, hani çeken yanlış çekmiş halbuki aynı hastanede sürekli aynı yere gidiyordum. Ama dizimdeki hani bu şey de beni e, çok olumlu etkiledi yani inancım yükseldi. O sıralarda babamın hasta olduğunu öğrendik. Babamda karaciğerinde şey var, 5 santime yakın bir tümör çıktı. Omuzuna sıçramıştı, omuz kemiğini kırmıştı. Böyle bir süreçte babamda hani kanser olduğunu öğrendim ve ben hani o kadar çok inandım ki kendimdeki şeyden iyileşmelerden dolayı babama da kullandırmaya başladım. Babam da sağ olsun hemen kabul etti. Yani hiç şeysiz. Bendeki hani iyileşmeyi de, o da gördüğü için. Samit Bey iletişime geçtik. Tabii o direkt hani bentonit Den ziyade bentonite eczaneden aldığımız, o zaman kurkubent diye bir ürünleri var şimdi Hamit Beylerin. O yoktu. Ee, eczaneden kurkumen, e, kurkumin hapı alıp biz onu mikserle, bayağı uğraşlı şeylerle işte yediriyorduk mikseri, çırpıyorduk bentonite. Sonra işte 20 saat beklettikten sonra içiriyorduk. Bu şekilde babama kullandırdık. Babam bu arada 3 ay e, bir onkolog e, gözetiminde tedavi gördü ama karaciğere kemoterapinin faydası olmadığı için bizim daha evvel gittiğimiz onkolog şey yaptı, hani kemoterapinin faydası yok dedi karaciğer kanserine. Bizim ikinci gittiğimiz onkolog da bir ilaç kullandırdı. Karaciğeri yönelik akıllı bir hap kullandırdı. Bir de hipertermi göster tedavisi uyguladı 3 ay. Bu 3 ay boyunca biz babama tabii sürekli şeyde kurkumini de bentonitle birlikte içirdik. Üç ayın sonunda PET çekildi. Bu süreçte önce babamın e, omuzundaki tümör ameliyatla alındı. Ondan sonra o süreç geçti. Sonra bu kemoterapi e, haplarını kullanmaya, bentoniti kullanmaya başladı. O arada e, karaciğerle ilgili de tedaviler oldu. 3 ay boyunca. 3 ayın sonunda PET çekildi. PET sonucunda hiçbir şey çıkmadı. Yani karaciğerdeki şey e, nekroz olmuş. Ee, bunun üzerine doktorlarımız bize ameliyat önerdi. Tabii biz aslında babam bütün kan tahlilleri iyi, her şeyi iyi. Buna rağmen hani biz e, şey yaptık. Gene de ameliyat olsun mu olmasın mı? Tabii doktor dediği için tereddütte kaldık. Ameliyat da oldu. Tabii ameliyattan do doktor ilk yarım saatte hemen 40 45 dakikada doktor hemen aldı şeyi, çıktı tümörü. Ee, daha kapatma işleri babam içeriyken gelip doktor bana dedi ki Tijan hani içindeki şey e, ölmüş nekroz. Hani aslında ameliyat bile boş boşuna yapılmış oldu. Ölmüş bir şey için bir ameliyat oldu. Bundan sonraki şeylerimizde hiçbir zaman onkoloğumuz, takiplerimizde PET'e gerek görmedi. Sadece ilaçlı tomografilerle bu şeyi sürdürdü. Tabii ki kemoterapi hapını içmesini doktorumuz istiyordu. Bizim kurkumu kullandırdığımızı bilmiyordu. Fakat biz aslında 3 aydan sonra bile hiçbir şekilde şeyi kullanmadık ilacımızı kullanmadık. Şu an bütün şeyleri tahlilleri tomografileri her şeyi çok güzel.